Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle e, sukulentlere başlarken edindiğim türler hakkında paylaşım yapacağım. Eğer bir yanlışım olursa affola. E, şu an balkonumdayım. Yağmur sonrası ilk defa gün ışığı ve e, güneş görüyorlar. E, bunlar Grapto türlerim. Bu şekilde göstereyim. Bu Opalina. E, Opalina'yı şöyle yapraklarını alttan aldım. Aslında bir deneme yapıyorum. Şöyle göstereyim şuralardan. Yavru verecek mi diye. Ben de yeni başladığım için farklı farklı denemeler yapıyorum. Bu Lola çok hoşuma gitti. Çok güzel. Bunun da orta göbeğini oydum. Bu ne hız demeyin. Yani oydum. Farklı denemeler yapıyorum sonuçta. Bu Ghosty. Bu da çok hoşuma gitti. Hafif hafif pembelikleri var. Bu Mendoza. Yani bunlar şu an dokuzluk saksıdalar. Ee, bakalım ben de yeni başladığım için e, ilk yıllarında nasıl olacaklar beraber göreceğiz inşallah. Bu Suyon her yerinden şöyle yavru vermiş. Bunu da deneyimliyorum. E, bu da Barnelance diye geçiyor. Bu arada arkadaşlar isimlerini yeni yeni öğreniyorum. İsimleriyle alakalı eğer yanlışım olursa bana yorumlardan dönerseniz sevinirim. Bu da Albert Barnes. Ya buna bayıldım. Yani bunun pembe pembe renklerinin olması ya beni çok etkiledi. Bundan yapraklar da aldım. E, bu da Elen. Ya yaprakları tombiş tombiş. Çok hoşuma gitti açıkçası. Bunu da tür olarak istedim mutlaka. Bu da Urla. Urla Pink sanırım. Ee, pembe gözüküyor çünkü. Bunun da bu şekilde yavruları var. Altta şu şekilde görebilirsiniz. Daha yeni ektim bunları aslında. Bir yirmi gün falan oluyor. İki yağmurlarını aldılar. Şimdi kurumadalar. Ee, bu da sedum türü. Yani şu an bunun adını bilmiyorum. Adını bilen varsa bana yorum olarak yazabilirsiniz. Ee, arkadaşlar ben Adana'dayım. Aslında yani bu sukulentleri hobi edinmeden önce nasıl desem size, yani çok korktum. Ee, dinlediğim videolardan, iklim şartlarından, nemli bir bölgedeyim çünkü Adana'da yazın kırk dereceleri falan buluyor. Bu beni çok aslında düşündürdü ama bu güzelliklere dayanamadım. Deneyimleyeceğiz. Sizinle beraber göreceğiz inşallah bunları.
Burada da arkadaşlar sukulentlere başlarken e, yaptığım bir aranjman var. E, burada şu şekilde leş kaktüsüm var. Büyüyecek inşallah, kollar atacak. Bu Melako mu krom mu bilmiyorum. Şu ya Melako ya bu krom bilmiyorum. İkisinden biri. Yani aslında ikisi birbirine çok benziyor. Şunun yavruları var alttan. Bunlar Agoides, Agoides türü sanırım. Şu Blue Point olması lazım. Ya şu da çok hoşuma gidiyor. Şu da e, S A, yani şu an hatırlamadım. En iyisi hatırlayınca. Şu Süperbom. Şu Lezita olması lazım. Dediğim gibi arkadaşlar ben yeni başladığım için bu şekilde bir aranjman yaptım. İsimleriyle alakalı şu an çok e, bir bilgim yok. Yeni yeni öğreniyorum ama çoğunu da öğrendim. Şöyle göstereyim. Ee, yani şunun adını biliyordum ya. Ben nasıl unuttum bilmiyorum. Tuhaf. Bakıyorum bakıyorum belki aklıma gelir diye ama gelmiyor bir türlü. Neyse bunlar burada bu şekilde büyüyecek inşallah. Burada da yavru bebeklerim var. Şöyle göstereyim. Hatta şöyle yapayım size. Şu Lezita yeşil olan muhtemelen. Ee, bu şekilde bakın, şurada da şöyle bir küçük var. Şurada yapraktan şöyle vermiş. Şunlar güzelliğine bakın. Bunları beraber inşallah deneyimleyeceğiz. Bana destek olursanız eğer. Bunu da burada köklenmesini bekliyorum. Bunlar bu şekilde. Burada da arkadaşlar rozet çiçeği e, tohumu çimlendirmiştim. Bunları da bahçem için düşünüyorum. E, burada bu şekilde yeşim ağacım var. Bunu bir bonsai şekilde yetiştirmeyi düşünüyorum. Burada kamp ateşim var. Burada bitli kızım var. Bunun da ortasını oydum. Geçenlerde üzerinde bir tane unlu bit gördüm. Ee, artık ilaçladım. Takibimde. Takip ediyorum. Yani bir taneydi, o yüzden ay- ayırmadım. Ee, bu da herhalde bunun da ortasını oydum. Yine deneme yapıyorum. Yani ortalardan bebek verecek mi? Ortalardan yavru verecek mi? Onları aslında deneyimlemek istiyorum yeni başlarken. Ee, bu şekilde. Bu da Elegance diye herhalde geçiyor. Şu benim Serenam. Böyle çift kafa. Çok hoşuma gitmişti alırken. Cubic Force. Ya bunlardan yavru aldım. Ee, pardon yavru değil, yaprak aldım. Yaprakları yatırdım ve köklendi. Çok çabuk kökleniyor.
Havanın şu an kış olmasına rağmen yani çok da güzel bir görüntüsü var. Bu da Paraguayense, hafif güneş görünce pembeleşmeye başladı. Bunun da yapraklarını aldım. E, bu da çok çabuk e, köklendi ve yavru verdi. Yani şu ikisini deneyimlediğimde yapraktan ikisi çok güzel köklendi ve yavru verdi. Bu da Black Prince diye geçiyor. E, bu da bunu da deneyimleyeceğiz şu an. Bakacağız. Bu da benim oo, yakut kolyem. Çok şirin. Küçücük de aldığımda büyüdü. Dalları sarktı. Şu şekilde göstereyim. Umarım görüyorsunuzdur. Ee, şu an yavrular da vermiş. Hem yağmuru hem güneşi görünce. Burası bu şekilde arkadaşlar. Burada da e, bunun adı Lilikana olması lazım. Bunu yeni aldım. Şu an sulamadım. E, çok hoşuma gitti görüntüsü. Bakacağız buna da. Bu da Lovely Rose. Ya bunun gül gibi böyle kıvrım kıvrım olması çok hoşuma gitti. Beni çok etkiledi. Geçen yukarıdan e, yağmurda e, leş kaktüsümün e, saksısı düştü üzerine. Aslında bu üzerindeki şeyler, topraklar ondan kaynaklı. Bu da Momojin'miş. Momojin. Evet, yanındaki herhalde Blue Mist olması lazım. Bir şeker gibi oluyor. Çok hoşuma gidiyor aranjmanlarda. Yani başkalarının aranjmanlarını izlediğimde hoşuma giden türlerden biri. Hemen edindim tabii ki. Bu da Albert Bines. Yapraklarını hemen kopardım. E, alt yapraklarını yavru vermesi için. Ya bu tür çok hoşuma gitti. Biraz önce gösterdiğim size türde daha pembe değildi. Bu daha pembe. Bu da Opalina. Yine ikinci Opalina. Bunu ellemedim. Öbürünü farklı deneyimliyorum. Bunu da bu şekilde büyütmeye çalışıyorum. Bu da bonbon şekeri. Ya bunun ismini bilmiyorum. Aldığım satıcı da yani söylemedi aslında. Biz de bilmiyoruz dedi. Ben de adını bonbon şekeri koydum. Yani bazı yerlerde Snow Beauty diye de geçiyor. Bilmiyorum artık yani. Ben bonbon şekeri diye seviyorum bunu. Bu da Rainbow. Yani buna çok bayıldım. Böyle renkleri farklı olması çok hoşuma gitti. Bundan da yaprakları aldım. E, diyorum yani ben sukulentleri yeni yeni deneyim diyorum. Yani hemen hemen bütün türlerden edinmeye çalıştım. Yani gerçekten bölgem çok riskli bir bölge. Ama bunlara nasıl bakarım, nasıl korurum diye gerçekten çok araştırmalar yapıyorum. Bunları da sizinle birlikte inşallah YouTube kanalımda deneyimleyeceğiz. Bakacağız yazın sıcaklarını, kışın zaten sorun yok. Bu şekilde.
Arkadaşlar bunlar da e, perle. Evet, perle. Böyle içi pembe. Şimdi yağmur yağdı. E, bir haftadır falan güneşi görmedikleri için aslında daha pembelerdi. Bu şekilde o renkleri birazcık gitmiş. E, burada da perlemiz var. Ortaya Fred. Ya Fred'in yaprakları böyle şeydi. E, geldiğinde bana sönük sönüktü. Yağmur suyunu e, doyunca alınca e, bu şekilde toparlandı aslında. Bunlar da Albert Barnes. Ya bunlar da çok güzel. Hep çift kafa veriyor. Şunlar bronzeler. Küçük daha. Bunlar e, şu an biraz önce yavru göstermiştim ya size. O aslında o bronzelerden. Onlar büyük hali. Bu şekilde şu küçükler bende vardı zaten. Bunları da aranjman şeklinde yaptım. Şu an bunun ismiyle alakalı bir bilgim yok. Ama bu şekilde bir aranjman yaptım. Buraya da işte tesbih kolyemden bir parça koydum aranjmanda sarkması için. E, burası da böyle. Arkadaşlar kenarlardan gördüğünüz çamurlar <laughs> vesaire. Balkonum yağmurda bayağı bir kirlendi. Önümüzdeki iki günde bir yağmur var. E, bu yağmurlar geçince balkonumu toparlamayı düşünüyorum. Temizlemeyi, her şeyi yerine almayı düşünüyorum. Edindiğim türler şu anlık bunlar arkadaşlar. Edindiğim türün yavrularını da size göstermek istiyorum arkadaşlar. Bakın şöyle bir kasam var benim. Bu kasa eşimin mağazasında bileklik kasasıydı. Yani atmıştı yukarıya, kullanmıyordu. Ee, bunun aralıklarını falan açtım tabii. Ben de bu şekilde kullanıyorum. Bakın biraz önce size Kobik Frost göstermiştim. Kobik Frost yaprakları böyle kıvrık kıvrık olan. Bakın bu şekilde hemen hem köklendi hem yavru verdi. Şöyle bakın, çok güzel. Şöyle odakladı umarım. Bu şekilde bunun yavruları var. Bu kış güneşinde bunları bu şekilde dolaylı güneş vurduruyorum. E, bakın bu da Paraguayense. Bunun da şu şekilde yavrusunu göstereyim size. Umarım odakladı. Şu şekilde. Çok güzel. Hemen yavruları deneyimlemek. Bakın ya o kadar güzel ki. Şöyle bakın, kök vermiş. Hem kök vermiş hem yavru vermiş aslında. Ee, bu şekilde şu an yavrulayanlar bunlar. Tabii küçük şeyler, yapraklar daha da e, mesela hemen yavruluyor. Bakın onlar da var şurada.
E, şu şekilde odaklanırsa eğer göstermek isterim. Detaylı görmenizi istiyorum. Aslında sukulentlere başlamamın sebebi tamamen bu yapraklar. Yani nasıl desem bir heyecan uyandırdı bende. Hali hazırda zaten bir örgü hobim vardı. Bunlar bende bir heyecan uyandırdı açıkçası. Beni çok mutlu etti. Burada da böyle toprakta deneyimlediğim var. Bakın şurada mesela e, bunun adı neydi? Adını unuttum ama kalonşo olması lazım. Bakın e, şu şekilde kalonşo yaprağını yatırdım ve yanlardan yeşil yeşil yavrular vermiş. Biraz geç veriyor bu kalonşolar. Yapraktan üretimi nasıl olur bilmiyorum ama benim amacım deneyimlemek aslında. Öyle söyleyeyim. Burada da var arkadaşlar. Bunları da yine toprakta deneyimlemek istedim. Bunları yeni aldığım Grapto türleri, Albert, Perle, Opalina hepsi aynı zamanın. Bakalım hangileri daha çabuk bebek verecek. Ben de sizinle birlikte bunları deneyimleyip göreceğim. Burada da benim e, nasıl desem bunun adı neydi? Nem ölçer, e, termometre, o şekilde saati falan görüyorum. E, bu şekilde şu an sanırım bu derecede şu an bir yanlışlık var. Kıştayız, yirmi altı buçuk. Bunu bir kontrol etmem gerekiyor. Burada işte Grapto türlerinin yaprakları çok güzel. Ya şunlara bakıp bakıp duruyorum ya. Çok güzel bir şey. Böyle arkadaşlar işte. Yani ben de dediğim gibi sizin gibi yeni başlıyorum. Siz sukulent severler gibi deneyimliyorum. Bu şekilde bana destek olursanız eğer, videoma abone olursanız, mesajlar yazarsanız beni mutlu edersiniz. Videoların devamı gelecek. Deneyimlerimi sizle paylaşacağım. Ee, ilk videomuz bu şekilde olsun. Kanalıma misafir olduğunuz için, beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sağlıklı kalın, mutlu kalın.